Sevgili izleyenler, insanlık tarihinin kolay kolay göremeyeceği bir yok oluş. Arkamda görmüş olduğunuz göl. Burası Lut Gölü. Sodom ve Gomorra şehirlerinin aralarında bulunduğu bu alan olduğu gibi çöküyor efendim. Burası dünyanın en çukur noktası. Gölün derinliği yine eksi dört yüz olduğu söyleniyor. Yani dört yüz metre de gölün derinliği olduğu söyleniyor. Herhangi bir bilimsel çalışma yapılamıyor. Çünkü denizde tuz seviyesi çok yüksek. yüzde yirmi beş, yüzde otuzlara varan bir tuz seviyesi olduğu için herhangi bir bilimsel çalışma yapılamıyor. Herhangi bir kamera ya da bir cihaz içeri sokulduğu vakit hemen etrafını tuz kaplıyor ve bir araştırma yapılamıyor. Teknoloji de çaresiz kalmış durumda ki bu göl içindekilerle beraber sırrını korumaya devam ediyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evine üç melek misafir olurlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Sare validemiz kendilerine buzağı keserek pişirip ikram ederler. Fakat onlar yemezler. Sare validemiz endişelenir, der ki e, ya İbrahim, bunlar bizim yemeklerimizi yemiyorlar. Acaba bize, bizim düşmanımız mı bunlar diye endişelenmeye başlarlar. Çünkü eski bir doğu adeti gereği düşmanlarının evlerinde yemek yemezlermiş. Onların telaşlandığını gören meleklerden birisi söz alır ve der ki, ya İbrahim, telaş etme, biz Allahu Teala'nın melekleriyiz. Size bir çocuk müjdelemeye geldik derler. Bunun üzerine Sare validemiz yaşı çok geçkin olduğu için bu yaştan sonra benim çocuğum mu olacakmış diye güler. Onun gülmesi üzerine de gülen anlamına gelen e, İshak ismi verilir İshak aleyhisselama. Hazreti İbrahim aleyhisselam sorar, buradan nereye gideceksiniz diye. Derler ki Lut aleyhisselamın kavmini helak etmeye gideceğiz. Allah'tan gazap getirdik deyince İbrahim aleyhisselam üzülür. Çünkü Lut aleyhisselam Hazreti İbrahim'in yeğenidir. Der ki e ama orada Lut var der. Lut ve ona inananlar müstesna. Onların haricinde sapkınlık yapanlara Allahu Teala azap gönderdi der. Ve gelirler efendim Hazreti Lut'un evine. Lut aleyhisselamın evine üç yakışıklı erkek olarak misafir olurlar. Efendim Hazreti Lut aleyhisselamın kavminin büyük bir kısmı sapkınlıkta çok ileri noktalara gitmişler. Kendi eşlerini bırakmışlar ve hemcinslerine heves eder olmuşlar. Biz onları bu şekilde biliyoruz, tanıyoruz. Çok fazla anlatmaya gerek yok. Ee, üç yakışıklı genç e, suretinde melekler Hazreti Lut'un evine misafir olurlar.
Ve sohbetleri esnasında kapı çalınır. Kapı çalınır, hatta tekmelenir. Gelenler o sapkın kavimdir. Derler ki o evindeki yakışıklı misafirlerini istiyoruz ey Lut derler. Nereden haberdar olmuşlardır? Çünkü imandan nasibi olmayanların arasında Lut Aleyhisselam'ın karısı da vardır. Lut Aleyhisselam tabi bu gelenler karşısında utanır, sıkılır, misafirlerine mahcup olduğu için der ki beni misafirlerime mahcup etmeyin ne olursunuz. Hatta der ki size e, kızlarımı nikahlayayım onlar daha temizdir derse de anlatamaz. Derler ki biz o evindekileri istiyoruz. Sen bizim ne istediğimizi çok iyi bilirsin derler. Lut Aleyhisselam çok üzgün bir şekildeyken içeriden meleklerden biri seslenir. Ey Lut, kapıyı aç. Lut Aleyhisselam kapıyı açar ve kulakları sağır edercesine bir çınlama, bir uğultu e, ve Allah-u Teala onların kalplerine bir korku verir o esnada. Onlar derler ki ey Lut, sen bize sihir yaptın. Şimdi gidiyoruz ama sabaha karşı biz tekrar geleceğiz ve senin evindeki o yakışıklı misafirlerini alacağız derler. Bunun sonrasında melekler derler ki Lut Aleyhisselam'a, ey Lut, sen ve sana inananlarla birlikte bu gece şehri terk edin. Ama bir kural var. Sakın arkanıza bakmayın. Lut Aleyhisselam gece yarısını biraz geçtiği vakitlerde kendine inananları da alır. İçlerinde karısı da vardır ve yola çıkarlar. Şehri terk edecekleri esnada bir emir vardı. Neydi? Arkanıza bakmayın. Lut Aleyhisselam'ın karısı döner ve arkaya bakar. Bunun üzerine oracıkta helak olur. Ve insanlık tarihinin kolay kolay göremeyeceği bir yok oluş sevgili izleyenler. Karşıda görmüş olduğunuz topraklar Ürdün. Gölün bir tarafı Ürdün, bu tarafı Filistin. İsrail burayı savaşarak aldığını söylüyor. Eskiden burası Ürdün topraklarındaymış. E, lakin Ürdün Kralı Şerif Hüseyin'in e, adeta burayı İsrail'e terk ettiğini biliyoruz. E, onlar da İsrailliler de burada bir takım binalar yapmışlar ki o binaları, metruk binaları orada bırakmışlar ve şunu diyorlar bize o binalarla: biz burayı savaşarak aldık, e, bileğimizin hakkıyla aldık diyorlar ama öyle bir şey söz konusu değil.
Tamamıyla Şerif Hüseyin'in terk etmesi, e, adeta buraları onlara peşkeş çekmesinin sonucu buralar şu anda e, İsrail toprakları olarak geçiyor ama bize göre Filistin toprakları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.